Özbalkanlı yönetecek. Evet, Zonguldak Spor'umuza başarılar diyoruz. Bir tehlike olacak. Enbiya ceza sahasında gol pozisyonu vurdu yanda. Kaptırılan top, sürekli pas hataları, bir ikili mücadele. Ceza sahasında gol pozisyonu olacaktı. Kaleci çıktı zamanda. Sıfırlık beraberlik, ceza sahası bir hayli kalabalık. Penaltı noktasına doğru gelen topu savunma uzaklaştırdı. Ön tarafta karşılayan Abdurrahman, kaptırılan hatalı şut pozisyonu, şut ve direkt içine vurdu. Atak devam ediyor. Bir kafa gol pozisyonu orada. O ön tarafında Mümin. Kafayla seken top ceza sahası, gol pozisyonu, vuruş. Kaleci Güney yine geldi. Ceza sahası gol pozisyonu üstten dışarıya vuruyor. Zonguldak Spor'umuzun oyuncuları kaptı bir kez daha ceza sahasına Mümin'in pası, geriye doğru çıkartılan top Umut, gol pozisyonu, vuruş direkt dışarıya. Kenarından dışarıya çıktı ve karşılaşmaya Zonguldak Spor'umuzun vuruşuyla başlandı. Abdurrahman o da kaptırdı. Zonguldak Spor'umuz at atağı olacak. Ceza sahasında ön, ön tarafı gol pozisyonu, bir anda şut kaleciden. Gökhan bakın etrafına Ethem. Ethem doldurdu ileriye doğru ceza sahası ön tarafı gol pozisyonu, şut! Kaleci kurtardı. İkinci hamle baktım. Pres yapıyor o noktada Gökhan. Yusuf, Gökhan, Yusuf. Bir kez daha Yusuf. Paralel pas sağ kanada şut pozisyonu. Şut ve top ağlarda gol! Harika bir vuruş! Fatih Yiğit! Fatih Yiğit Şanlıtürk! Harika vurdu Fatih. Harika paslaşmalar. altmışıncı dakika. elli dokuzuncu dakikadan çıktık. altmışıncı dakika Zonguldak Spor'umuzun golü geldi. Bekledik bekledik gol geldi. altmışıncı dakika değerli futbol severler. Kalkın tezahüratlarıyla karşılıklı paslaşmalar yine devam ediyor atağımız. Arabası ceza sahasında Enbiya gol pozisyonu. Bir ceza sahasına tehlike olacak. Kafayla uzaklaştırılan top. Fatih Yiğit'in golü. Gökhan ceza sahası penaltı noktasına doğru yapılan hareket. Gol pozisyonu Yusuf'a. Verkaç başarılı. Bir kez daha ceza sahası ön tarafı Verkaç başarılı. Gol pozisyonu. Mümin ceza sahası ön tarafı. Şut iyi vuramıyor kaleci. Umut orta ceza sahasına. Arka tarafta unutulan birisi var. Gol pozisyonu, şut, kaleci bir kez daha yan ağlar. Hızlı olsa bile bir kez daha hatamız gelecek. Yine kaleyi yoklayacak Fatih. Pasını kazan ceza sahasına doğru gönderiyor kaleci ve top ağlara gidiyor. Hakem orta noktaya koşuyor. Hakem orta noktaya koşuyor. Ceza sahasına doğru gelen top, doldurulan top bir anda ceza sahasına doğru. Orada o noktada karşılaşmanın hakemi İzmir bölgesinden Gürkan Özbalkanlı doksan dakikayı bitiriyor.